Britanyalı bir grup Asyalı Hristiyan, Manipur'da artan şiddet ve zulümle mücadele için barış çağrısında bulunurken, Birleşmiş Milletler'den uzmanlar da Hindistan'ın Manipur eyaletinde devam eden ve 100'den fazla Hristiyanın ölümüne neden olan şiddet olaylarıyla ilgili acil bir durum olduğunu ifade etti.
Britanyalı bir grup Asyalı Hristiyan Manipur'da artan şiddet ve zulümle mücadele için barış çağrısında bulundu. Hindistan'ın Kuzeydoğu eyaletindeki huzursuzluk yaklaşık 4 ay önce barışçıl bir protestonun ardından başladı. Meiteiler olarak bilinen ve çoğunluğu Hindu olan kabile grubu, Kuki Hristiyanlarını hedef almakla suçlanıyor. Bölgede internet hizmetlerinin büyük ölçüde kesilmiş olması, yıkımın boyutlarını tam olarak değerlendirmeyi zorlaştırıyor. On binlerce insanın yerinden edildiği ve yüzlerce ev, kilise ve okulun yakıldığı açıklandı. Şiddet yanlısı çetelerin eylemlerini meşrulaştırmak için ülkenin dini hakaret yasalarını kullandığı Pakistan'da Asyalı Hristiyanlar Birliği saldırılardan etkilenenlere destek için bağış topluyor. Birleşmiş Milletler'den uzmanlar da Hindistan'ın Manipur eyaletinde devam eden ve 100'den fazla Hristiyanın ölümüne neden olan şiddet olaylarıyla ilgili acil bir durum olduğunu ifade etti. Aralarında Birleşmiş Milletler'in din veya inanç özgürlüğü özel raportörü Nazile Ganayan'ın da bulunduğu uzmanlar tarafından yapılan açıklamada, Kuzeydoğu eyaletindeki diğer ihlallerin yanı sıra cinsel şiddet, evlerin yıkılması, yargısız infaz ve işkence raporları kınandı. Manipur'da son birkaç ay içinde çoğu Kukiler olmak üzere en az 160 kişinin öldürüldüğü, yüzlerce kişinin de yaralandığı bildiriliyor.